Yepyeni bir ajandayla yine karşınızdayız ve bugün ajandamızda belleğimiz neden başarısız olur konusunu işliyoruz. Ajanda başlıyor. Değerli arkadaşlar, öncelikle şunları söyleyelim. Üç farklı bellek çeşidimiz var. Bunlardan birincisi anlık bellek, ikincisi kısa süreli bellek, üçüncüsü uzun süreli bellek. Bir bilgiyle ilk karşılaştığımızda, yani zihin pencerelerimiz tarafından, duyu organlarımız tarafından bilgiyi ilk gördüğümüzde bu bilgi kısa süreli hafızamıza aktarılıyor. Sonrasında eğer uygun şeyleri yaparsak uzun süreli hafızamıza aktarılıyor ve istediğimiz zaman bunu hatırlayabiliyoruz. Yani sizin de görmüş olduğunuz gibi aslında beynimizin alanları içerisinde spesifik olarak ezberlenmeye ayrılmış bir alan bulunmuyor. Öğrenmeye ayrılmış alanlar bulunuyor. Dolayısıyla birinci hata, birinci bellek hatası bir konuyu ezberlemektir. Bir konuyu ezberlediğimizde aslında konuyla alakalı ilişkilendirmeleri yapmadığımız için, anlamsal kodları yapmadığımız için maalesef bellek hataları yaşıyoruz. Bu birincisi. İkincisi, bir konunun detaylarını eğer öğrenmediysek, yani konuyu bütüncül olarak göremediysek beynimiz aslında bunu anlamlandırmıyor ve bütüncül olarak görmek istediği için bu konuyu aslında bellek hatası olarak sonrasında bunu karşımıza çıkartıyor. Yani değerli arkadaşlar, bellek hatalarına daha az maruz kalmak için öncelikle konunun detaylarını ve bütüncül noktalarını görmemiz gerekiyor. İkincisi de mutlaka öncelik etkisini ve sonralık etkisini hesaba katıp bildiklerimizi başkalarıyla, başka öğrenmelerimizle mutlaka ilişkilendirmemiz gerekiyor. Bunlara lütfen dikkat diyelim. Bizlere sorularınızı Instagram rehberlik ajandası adresinden iletebilirsiniz. Haftaya yine yepyeni bir ajandayla karşınızda olacağız. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.